Merhaba, Nisan ayı fon dağılım önerileri videomuza hoş geldiniz. Ben Devran Şimşek.
Ben Murat Arkarakaş.
Bugün sizlerle piyasa beklentilerine göre oluşturduğumuz Nisan ayı fon varlık dağılımını paylaşacağız. Öncelikle belirtmek isteriz ki burada konuşacağımız yorum ve tavsiyeler genel niteliktedir. Risk ve getiri tercihlerinize uymayabilir. Bu nedenle risk tercihleriniz doğrultusunda kendi varlık dağılımınızı oluşturmanızı öneririz. Murat, Mart ayı gelişmeleri çerçevesinde oluşturduğumuz fon dağılımımızın aylık getirisi 2.09 olmuştu. Bize biraz Mart ayındaki piyasa gelişmelerinden bahsedebilir misin?
Teşekkür ederim Devran. Aslına bakarsan Mart ayı tüm dünya için hareketli bir aydı. Biz içeride birazcık daha seçim atmosferinde devam ederken yurt dışı bankacılık söylentileri ve gelişmeleriyle bayağı hareketli günler yaşadı. Aslında bizim geçen ayki portföyümüzün dağılımına baktığımız zaman bu dalgalanmadan zarar görmeden atlattığımızı, bunun da en büyük nedeni aslında yurt dışında Amerika'daki özellikle faizlerle ilgili biraz daha doygunluğa ulaştığı, ekonomiyle ilgili resesyon sıkıntılarının artık faiz oranlarını daha yukarıya ittirmeyeceği algısıyla aldığımız pozisyonlardan kaynaklanıyordu. Dönüp baktığımız zaman bütün yatırımcıların takip ettiği gibi bankacılıkla ilgili özellikle Amerika'da başlayıp sonra da Avrupa'da da etkilerini gördüğümüz soru işaretleri öncelikle Amerika ve yurt dışındaki faizlere olumlu yönde etki sağladı. Nereden bakarsanız Amerika'daki 10 yıllık faizler %4 seviyelerinden yaklaşık 3-3.20 seviyelerine kadar gevşedi. Aslında bu potansiyel barındıran bir gelişmeydi ve dediğim gibi öncelikli olarak biz portföy yönetimi alokasyon dağılımımızda bu hareketi kendi yatırım fonlarımızda yakalamış olduk. Bunun yanında bu dağılımın en önemli lokomotiflerinden bir tanesi de kıymetli madenlerdi. Bu kıymetli madenlerde de altın bizim portföy dağılımımız içerisinde önemli bir yer tutuyordu. O da bizim bu getiriye ulaşmamızda önemli bir etki sağladı. Aslında hep kurum olarak yatırımcılara tavsiye ettiğimiz alokasyon, aynı yumurtaları aynı sepete koymama mantığı burada çalışmış oldu. Hiçbir zaman bir enstrümanın tek bir portföyde yatırım aracı olarak kullanılmayıp dağıtım portföy içerisinde dağılımı olarak düşünürsek bu tür olası alternatif getirilerden yararlanma şansını buluruz. Biz geçen ay bunu sağlamış olduk.
Bu ayki portföy dağılımına baktığımızda, bu ayki değişikliklere baktığımızda senin de belirttiğin gibi aslında kıymetli maden tarafında olumlu beklentinin devam ettiğini anlıyorum. Orada da yine bir miktar artış, %5 kadar artış kararı alınmış. Bununla birlikte yerli hisse senedi tarafındaki varlık dağılımımızda Mart ayında %25'ten Nisan'da %15'e doğru azaltmışız. Bu yerli hisselerle ilgili beklentileriniz genel olarak nelerdir?
Aslında biz geçen sene hisse senetlerinde çok önemli bir getiriyi yakaladık. Türkiye'deki hemen hemen bütün kurumlar bu yüksek getiriden faydalandı. Fakat bu seneye başladığımız zaman malum seçim yılı olmasından dolayı gene dediğim gibi yurt dışından bağımsız olarak hisse senetleri özelinde bayağı hareketli ve olumsuz bir süreç yaşadık. Aslında önümüzdeki Nisan ayından sonra gerçekleşecek bizim seçimlerin etkisi birazcık daha tüm enstrümanlarda hissediliyor olacak. Bunun açıkçası portföylerde etkisini azaltmak anlamında öncelikli olarak hisse senedi tarafını biraz daha azaltmaya yolunu tercih ettik. Burada genel olarak olumsuz bir görüşümüz olmasa bile bu olumsuz olabilecek olumsuz herhangi bir haber akışının volatilitesi yüksek enstrüman olan hisse senetlerinde portföyü birazcık daha dalgalandıracağını düşündüğümüz için orada biraz azaltıma gittik. Ama dediğim gibi seçim ve sonrasında olacak atmosferde oluşacak yeni ekonomik politikalarda hisse senetleri portföylerimizin öncü enstrümanlarından biri olacaktır. Ama onu görene kadar biz birazcık daha yatırımlarımızı azaltma yönüne gittik. Muhtemeldir ki Nisan ayında böyle bir portföyle gidiyor olacağız.
Evet. Senin de belirttiğin gibi seçime doğru giderken yatırımcıların aklındaki en büyük soru bu süreci, seçim sürecini nasıl bir varlık dağılımıyla geçirmek gerektiği. Yine bu hani genel nitelikle baktığımızda bu genel dağılıma göre Türk Eurobondlarında özellikle bizim Yapı Kredi Portföy Yönetimi Eurobond fonu, YBE kodlu fonumuzda da bir artış olduğunu görüyorum yeni dağılımda. Bu tarafla ilgili düşüncelerin nelerdir? Türk Eurobond tarafı ve CDS'lerin etkilerinin Nisan ayındaki beklentileri nasıl?
Aslında söze başlarken dünyadaki bu dalgalanma sırasında faizlerde olan gelişmelerin olumlu yönde, aşağı yönde olan gelişmelerin bizim Eurobondlarda da bir parça etkisini gördüğümüzden bahsetmek isterim. Bunun tabii ikinci etkileri aslında seçime yönelik olan pozisyon alımlarıydı. Yabancılar anlamında birazcık daha doğal olarak Türkiye'ye hızlı bir şekilde TL'ye dönerek bir yatırım yapmaktansa ilk etapta kendi para birimleriyle yatırım yapmak öncelikli tercihleri olacağından dolayı biz aslında Mart ayı içerisinde yabancıların da birazcık bizim Eurobondlarımıza teveccüh gösterdiğini gördük. Bu bağlamda seçimle birlikte aslında netleşen atmosfer ilk etapta Eurobondlarımızda ve senin de belirttiğin gibi CDS'lerimizde olumlu bir etki yaratacaktır. Aslında tüm dünyadaki benzer ülke reytinglerine sahip kurumların, ülkelerin CDS'leriyle bayağı haksız bir yerde olduğumuzu düşünebiliriz. O aranın kapanması anlamında seçim sonrasında birazcık daha atmosferin netleşmesi önemli olacaktır. Seçim öncesine kadar biz muhtemeldir ki Eurobondlarda olası bir olumlu hareketin büyük bir kısmını geçirmiş olacağız. Özellikle son hazinenin yaptığı ihracın sonuçlarına baktığımız zaman da aslında tüm yıl içerisinde hazinede yaklaşık borçlanmasının %75'ini tamamlamış oldu ve bunun ikinci eldeki olası alım anlamında Eurobond faizlerine olumlu yönde etkisini birazcık daha düşünmekteyiz.
Nisan ayı piyasa beklentileri çerçevesinde oluşturduğumuz fon dağılım önerileri ise şöyle. YHS, Yapı Kredi Portföy 1. Hisse Senedi Fonu %15. YKT, Yapı Kredi Portföy Altın Fonu %15. YBE, Yapı Kredi Portföy Eurobond Dolar Borçlanma Araçları Fonu %15. YZK, Yapı Kredi Portföy Kalamış Serbest Fon %20. YAY, Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Fonu %10. YLB, Yapı Kredi Portföy Likit Fon %25. Gelecek ay yine fon varlık dağılım önerisi videomuzda buluşmak üzere. Herkese bol kazançlar dileriz.
Bol kazançlar.